Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Color or Die oynuyoruz. Bugün yanımda kuzenim Ulaş ve kuzenim Ayaz var arkadaşlar. Nasılsınız?
İyiyiz.
Arkadaşlar bu oyunda bir tane canavar var. Ondan renkleri bürünerek kaçmaya çalışıyoruz. İlk önce kırmızı renkten başlayacağız. Gelin buradan gidelim.
Hadi gelin. Kırmızı.
Abi canavar bizi yeme abi.
Ben burada sizden hızlıyım. Ben tekerlek çevirdim.
Dur bir saniye, ben de çevireyim o zaman.
Tamam.
Bekleyin. Arkadaşlar ben de
Aa, geliyor geliyor.
çeviriyoruz. Bakalım. Bana 15 dakika ayakkabı hızı geldi.
Ulaş gitsin öyle.
Bana da geldi ondan, hadi.
Ben artık kaçabilirim.
Ben de hızlıyım.
Bana gelmedi.
Lan geliyor.
Hayır Efe ölme.
Tamam ben kaçtım.
Ulaş canavar geliyor, canavar geliyor.
Nerede?
Aa, kırmızıyı buldum.
Şeyde.
Kırmızı burada.
Ben bulamadım.
Tamam Ulaş full pus, Billy gitsin gideriz.
Ya oğlum beni geride bıraktınız.
Ben al.
Ha selam.
Dur Billy gitsin Efe, dur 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 Billy gitsin.
Kırmızı nerede? Ha.
Ya sen, Ulaş sen de orada bekle bizi.
Lan.
Ben sizi bekliyorum.
Billy burada çok geziyor çünkü. Ya Billy gitti ya.
Oğlum.
Ha, Efe gitmemiş gitmemiş gitmemiş. Oo.
Oğlum ne oluyor? Evet arkadaşlar geldim, tornavidayı aldım.
Hadi gelin.
Al Ayaz tornavidayı.
Tornavida. Hı.
Geliyor.
Bir şey soracağım, bizim rengimiz yok, ne yapacağız?
Tornavida şuradaydı. Tam önümüzdeydi.
Arka tarafta evet. Dur geliyor geliyor geliyor.
Bekleyin bekleyin Billy.
Ha bu bir gitmiyor ki abi. Diğer
Koşun. Burada. Aa, evet burada. Açtım.
Heh, ben de girdim sağdan.
Aa, parkur.
Huy son anda girdim ha. Lan öldüm ben. Bir. Evet arkadaşlar tekrar geldik. Ahem, ahem.
Kazma.
Ahem. <laughs>
Efe düşme ki.
Oğlum. Evet arkadaşlar <laughs> ölmedim.
Ya Efe de yine bug'a girdi.
Geber. Evet arkadaşlar yeni rengimiz. Gel Ayaz hadi. Turuncu.
Let's go.
Let's go. Three. Hadi koşun. Turuncu nerede?
Şurada var.
Ayaz sizde renk görünmüyor lan bende.
Bilmem. Öyle oluyor ya.
Biri geliyor, biraz dikkatli olun.
Aa, şurada fırça var.
Ben aldım onu zaten. Geliyor Billy geliyor.
Ben bekliyorum, biri geliyor pusun.
Billy geliyor.
Yine de içeride pusun.
Uzaklaştı.
Gelin duvara.
10.
Evet arkadaşlar, turuncuyu bulduk şimdi. Sarıdayız. O bizim... Geri dönsen oradan. Sen neredesin şu an? Sarının orada mısın?
Biliyor, evet.
Heh, aynen burada. Ha bura. Yok lan bura değil. Hay, oraya değil, oraya değil.
Neresi?
Oradan düz ilerleyeceksin.
Buradan.
Evet arkadaşlar, Ulaş da geliyor.
Ulaş gel gel çabuk çabuk çabuk.
Ulaş. Hoy son anda.
Helal.
Son anda.
Sarının yerini de biliyoruz. Gel.
Bekle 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 Efe. Efe orada yersin.
Efe içeriye gir. Tam içeride değilsin.
Biliyorum. Aa kızdı o.
Aa, Ulaç.
Şimdi canavar nerede? Geliyor geliyor, tekrar geliyor.
Efe
Evet arkadaşlar, sarıyı da geldik.
Oo, bu ne?
Allah. Lan geri geldim.
bir dakika beni bekleyebilir misiniz?
O. Tamam bek.
Tamam biz yukarı çıkıyoruz şu an.
Bu ne?
Harbi lan.
Oğlum çok değişik.
En yukarı kadar çıkacağız herhalde.
Hayır düşme.
Düştüm mü?
Aa.
Ha, ben kesin düşeceğim ama bence. Hah. Allah. Ne oldu lan, düşmedim.
Allah ne oluyor?
Ha yaz aşağıda.
Ben varmak üzereyim.
Şuradan şöyle herhalde.
Koş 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 koş.
Bak bu son yeri kesin yapamam ben.
Tamam ben yaptım. Yeşil renk.
Oo düşüyordum ha. Tamam ben geçtim.
Helal.
Aldım yeşili. Aldım fırçayı. Dur lan alamıyorsun. Heh, aldık.
Hadi Ayaz.
Evet Ayaz'ı bekle. Evet arkadaşlar, Ayaz da geldi. Hadi çıkın.
Koş koş. Ulan geri gir.
<laughs> Ayaz nerede?
Ayaz çıkamadı.
Ya dur ben buga girdim, bekleyin beni.
Ha geldi.
Heh dur geldim geldim.
Lan ben
Şimdi yeşil. Yeşil yeşil. Ben şuraya bir gideyim. Canavar nerede ya? Canavar burada. Allah. Yeşil neredeydi? Hatırlıyor musunuz? Gördük.
yeşili hiç görmedik ki.
Yeşil gram bilmiyorum ben.
Görmedik herhalde. Canavar geliyor. Geliyor. Yeşil nerede olabilir? Canavar dolaşıyor şu anda.
Ben yine tek bir arayacağım.
Ben de Ulac'ın arkasından gittim Efe ya.
Aa fırça.
Orada fırça mı vardı? Ulaç arkada fırça kaldı bu arada.
Bunu ben aldım. Aa, yeşili buldum.
Nerede?
İyi. Gelin. Ama ben öyle biliyorum, benim rengim yok. Ha, gel gel.
Gel Ulaç, götür götür götür.
Gelin gelin burası.
Tamam.
Kolansız.
Efe dur dur. Burada gelemiyor zaten.
Tamam. Turkuaz. Turkuazın yeri herhalde.
Lan!
Lan!
Canavar geliyor mu?
Ben turkuazı buldum.
Ben burada biri var vallahi, onu takip ediyorum.
Tamam. Durun lan, beni bekleyin.
Oğlum beni bulamadınız ki, siz gittiniz.
Burada yardırıyor vallahi.
Ha.
Adama bak.
Baconu takip ediyoruz.
Bu adam ezberlemiş oyunu.
Evet.
Susun.
Evet arkadaşlar, üçgeni aldık. Şimdi üçgeni koyacağımız yere gitmeye çalışacağız.
Yeşilin yani ora. Ulaç orada durma vallahi ölürsün şimdi.
Yeşilde miydi? Yeşil arka taraftaydı. Lan öldüm zannettim.
Efe kapat Efe.
Gitti gitti, koşun koşun var. Geç. Sağdan yardıracağız.
Koşun koşun.
Güvenli bölgeden karşıya geçecek.
Hadi bakalım.
Sağ üstte değil miydi?
Lan beni bekleyin. Geride kaldım ben.
Yok. La adam testere almış.
Ne olmuş oğlum?
Hadi oğlum.
Testere mi vardı oyunda? Ben hiç bitirmedim ki oyunu.
Aa fırça.
Neyse.
Burada biraz bekleyin.
Lan canavar geliyor.
Bence de.
Efe gel gel. Oğlum kenarda beklemeyin.
Nereden geliyor ki canavar?
Koşun.
Evet arkadaşlar, yeri bulduk.
Aa!
O maviyiz.
Maviye geldik.
Haydi.
Ulacın saçının rengi oldu. Canavar çok uzakta galiba.
Evet arkadaşlar, maviyi de bulduk.
Aa, testere.
Ama testereyi buradan almış adam.
Bekleyin.
Ha testere gel lan nefes keseceğim seni.
Ya yürü git Ayaz. Hadi gidelim. Nereye gideceğiz? Tahtayı nereye kesiyorduk ya? He, şeydeki sarıydı herhalde.
Gelin gelin.
İki tane yol vardı.
Aha, sarı. Sarı buradaydı. Aa, geliyor geliyor.
Ya
Ben geri maviye girdim.
ben Ulaç'la burada pusuyorum.
Çık çık çık. Ayaz'ı kesiyorum.
Ne yapıyorsun Ulaç, bak ben seni keserim.
Aa, testereden adamı falan görebiliyoruz bu arada. Gelin mi?
Nasıl? Aa harbiden testereyi kullanırız.
Gel.
Bekleyin bakayım. Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor.
Geliyor. 2 1. Evet arkadaşlar, sıradaki yere geldik.
Ha burasıymış.
Aha tahta.
Lan geri gel.
Tahta şeye gideceğiz, siyahlıya.
Kimse kazmayız.
<laughs> Düştüm.
Hepimiz kazmayız.
Hepimiz ilkinde öldük.
Ben bitirdim.
Ha, boya var.
Ben yine düştüm.
Moruz lan.
Devam ediyoruz. Gelmek üzere.
Hadi Efe.
Efe gelene kadar.
Geldim arkadaşlar.
Neyse hadi girin.
Haydi bakalım. Artık rengimiz var.
Artık rengimiz var artık. Efe gelsene.
Geldim.
Böyle yaparsan birbirini öldürebilir miyim?
Morun yerini biliyorum. Morun yerini biliyorum ben.
Evet, siyahların orada.
Bili burada, Bili burada geliyor. Ulaç ölebilirsin bu arada.
Billy kardeşim git.
Düz dur. Heh. Geliyor.
Bekleyin, Billy git. Tahtadan göremiyoruz değil mi yerlerini? Tam Ulaş götür bizi, gitti bile.
Hadi hadi hadi.
Ulaş baba Furo yerini biliyor. Pembe.
Pembe, mor da buralardaydı.
Biz gelmiştik Ulaş'la buraları.
Dur dur. Buraya gelin gelin. Burası turkuaz.
Hayır oğlum, burası turkuaz değil.
Burası kutu. Aa yok pardon. Burası yeşil.
Yeşildi, sonra içinden turkuaz aldı.
Aha.
Ana adam onu bitirmiş. Morun yeri nerede lan?
Aha burası.
Aa, buradaymış. Tamam. Çıkın üste.
Koşun.
Hayır, he, çıkabiliyormuşum. Çıkamıyorum sandım emotum yüzünden.
Oy ben de. Az kaldı hadi.
Burası siyahlı bölümden de gelemezmiş miyiz?
Yok.
Yok.
Yok hayır, bağlanmıyor.
Lan düştüm.
Kazma ya.
Aha ben oyunu bitiriyorum herhalde. Yok bitirmiyorum.
Ana ben de bitirdim.
Yok lan.
Yok, ben de bitiremedim.
Ha bu çekiçmiş lan.
Ulan çekicimiz var. Çekiç nerenin ki?
Bili buralarda bu arada. Çekiçi bilmiyorum.
Ha çekici biliyorum.
Ulan sen
Kırmızının orası.
En başa gidip kırmızıyı alalım mı lan?
Hangi kırmızı?
Daha kolay gideriz. Kırmızı rengi.
Kırmızı rengi alabilirim.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Sonlara gelmek üzereyiz.
Çok az kaldı bitti.
son bir fırça.
Burası.
Ulaş çekicin yerini biliyorsun değil mi? Burası mı?
Aha.
Ah.
Aa harbi lan.
Aha pembeyi aldık.
Morla nereye gideceğiz?
Pembe nerenindi?
Aa pembenin yerini biliyorum, sağ taraftaydı.
Gelin. Gelin ben de biliyorum.
Ulaş'la biz oraya çok gittik.
Hadi hadi hadi.
Hayır geliyor.
Allah. Ben fake attım Billy'ye. Ölmedim. Huy. Ölüyordum.
Neredesiniz siz?
Ben ilerledim. Oradan Billy'nin geldiği yöndeki pembeye gittim. Orada bekliyorum.
Efe bekle beni, ben geleceğim. Ulaş neredesin?
Ben şu anda diyorum.
Evet hadi.
Anahtar ne yapacağım?
Sarı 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 koşun.
Sarı mı? Ne bekleyin.
Hayır geliyor geliyor geliyor.
Gelin.
Geli geli.
İttiriyoruz.
Hadi bakalım.
Kafamıza şimdi pil atlayacak.
Harbi. Hadi bakalım.
Gelmiyor şu an, gelmiyor. Gidek bence. Yok geliyor geliyor. Ben ekran çizeldiğinde ben fark edebiliyorum.
Gelin.
Geliyor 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 geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor.
Bak. Geliyor. Koşun geldi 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 geldi.
Oo bile.
En azından Blue buraya çok gelmiyor. Az geliyor.
Harbi. Evet arkadaşlar, bu videoda ben bitiremedim. Bir tek aramızdan Ayaz bitirdi. Onun bitirdiğini yaparsam sağ alt köşeye koyacağım. Bu videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone olup videolara like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.